Kuraklık nedeniyle kuruyan su kaynakları, susuzluktan boğularak ölen balıklar, yok olan kuş cennetleri, adım adım tükenen bir tabiat. Edirne'den Kars'a kuraklık riski kapıda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü kuraklığı haritaya döktü. Anadolu'daki iklim felaketinin boyutları da ortaya çıktı. Birkaç nokta dışında her yer siyah, kahverengi ve sarıya bürünmüş durumda. Yani olağanüstü ve şiddetli kuraklık yaşanıyor. Meteorolojik verilere göre Ege, Marmara ve İç Anadolu bölgelerinde yağışlarda %80'lerin üzerinde azalma var. Şehirlere içme suyu sağlayan barajlardaki rezervler de önemli oranda düştü. Artvin'den Isparta ve Muğla'ya pek çok barajda suyun çekilmesiyle havza içinde kalan eski yerleşimler ortaya çıktı.
Eğer bu şekilde kuraklık devam ederse, yani kış ve bahar da kurak geçerse ülkemiz için su sorunu çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkacak. Ondan dolayı biz şimdiden önlem almamız gerekiyor.
Yağışların azlığı sadece barajları değil, akarsu ve gölleri de etkiledi. Turkuaz rengiyle kendine hayran bırakan Burdur'daki Salda Gölü'nde küçük adacıklar ortaya çıktı.
Kurak hava Salda Gölü'nü de vurdu. Yağışlar mevsim normallerinin altında gidince gölde çekilme meydana geldi.
Sakarya ve Kocaeli'nin içme suyu kaynağı Sapanca'da da su miktarı kritik seviyeye düştü. Gölün su miktarı kritik seviyeye ulaşınca kıyıda metrelerce çekilme görüldü.
Sınırları içerisinde bulunduğu illerin içme suyu ihtiyacını karşılayan Sapanca Gölü'nde kuraklık nedeniyle su seviyesi düştü ve bu düşüşle birlikte kayıklarsa kıyıya vurdu.
Kırşehir'deki Seyfe Gölü, İç Anadolu'nun önemli su kaynaklarından biriydi. Aynı zamanda dünyanın önemli kuş göç yolları üzerinde yer alıyordu. Kuraklığın etkili olmasıyla kuşların konaklayarak görsel şölen oluşturduğu gölde artık sessizlik hakim.
Bilhassa Seyfi Pınarı'ndan su girmediği zaman orada oluşacak turbalıklar, sazlıklar, adacıklar oluşmuyor. Çünkü oradan suyumuz girmezse adacıklar, turbalıklar, sazlıklar oluşmadığı için kuşların barınma, saklanma ve yuva yapma alanları maalesef olmuyor.
Kuruyan göl ve göletlerde canlı hayat can çekişiyor. Kırklareli'nden Hatay'a, göller kurumasın diye bazen tankerlerle su takviyesi yapılıyor. Bazen de yok olan tabiatı canlandırmak için balık takviyesi. Kastamonu'daki Çiğdem Göleti de bu şekilde hayatta tutulmaya çalışılan su kaynaklarından. Ordu'da ise kuraklığın yaratacağı su sıkıntısının önüne geçmek için 300 gölet projesi geliştirildi.
Önümüzdeki günlerde karşılaşılması muhtemel olan bir su sıkıntısına karşı Büyükşehir Belediyesi olarak kolları sıvadık ve kendi imkanlarımızla göletler yapmaya başladık. Ve aynı zamanda da mevcut göletlerin yükseltilerini artırarak, duvarlarını yükselterek, çeperlerini yükselterek su hacmini artırmayı planladık.
Barajlar ve göllerin yanı sıra kuyular da kurudu. Konya'nın ardından Trakya'da da alarm verildi.
Trakya bölgesinde yağışların azalması nedeniyle yerüstü su kaynakları kritik seviyede. Bunun yanı sıra yer altındaki su kaynakları da alarm veriyor.
Tekirdağ bölgesinde yeraltı su seviyeleri üzerindeki baskı %85'lere kadar çıkmış durumda. Bu Kırklareli'nde %55'lerde, Edirne'de %70-75'lerde.
Uzmanlar kuraklığa karşı hem vatandaşları hem de üreticileri uyarıyor. Ülkemizde su kaynaklarının %70'i tarımsal sulama amaçlı kullanılıyor. Çiftçilerin salma sulamadan damla sulamaya geçmesi bu süreçte kritik önemde. Sadece tarlada değil, evde de tasarruf şart.